Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Vergi indirimi kesinleşmiş durumda. Bu sayede 9500 altındaki telefonları indirimli bir şekilde alabileceğiz. Ancak burada çok seçenek var ve baktığım zaman bu telefonların neredeyse %95'i alınmaz durumda. Yani burada önereceğim telefonların sayısı gerçekten çok az ve vergi indirimiyle alınabilir dediğim yalnızca 4 telefon var ve bu telefonlar haricinde herhangi bir telefona bakmanızı ben kesinlikle önermiyorum. Gerçekten fiyatlarını tam olarak hak eden ve baktığımda fiyat performans yönünde en iyi cihazlar olacak ve listedeki tüm telefonlar vergi indirimiyle ne kadar olacak hepsini hesaplayacağız ve ek olarak laptop tarafında da öğrenci indirimiyle hangi laptoplar alınır onun da videosu gelecek. Onu da kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hemen benim favorilerimden olan ve listenin en uygun fiyatlı telefonuyla başlayalım. Burada Redmi Note 10s'i görüyoruz. 6.43 inç Full HD Plus ekranı AMOLED bir panelle beraber geliyor. Ekran kalitesi olarak çok iyi bir ekranla karşı karşıyayken Yonga seti kısmında da Helio G95 gibi çok iddialı bir işlemciyle karşı karşıyayız. Şu anda 8 GB RAM ve 128 GB depolamayla 5000 mAh batarya ve 33 Watt hızlı şarj desteğiyle beraber geliyor. Kanalda da Note 10s'in detaylı bir incelemesi var. Onu da kartlardan izleyebilirsiniz. Dostlar, Redmi Note 10s'i şu anda 8 GB RAM ve 128 GB depolamayla 8200 bandında bulabiliyoruz ve vergi indirimiyle beraber bu telefonu 4500'e alabileceğiz. Açıkçası bu fiyatıyla kesinlikle en iyi telefon diyebilirim. Listenin ikinci sırasında da eğer bir Samsung telefon istiyorsanız Galaxy A24 önümüze çıkıyor. Burada tasarım yönünde güzel bir cihaz önümüze çıkarken 6.5 inç Super AMOLED ve 90 Hz tazeleme hızına sahip. Yonga seti kısmında da MediaTek Helio G99'u görüyoruz ve 6 GB RAM de bu sisteme eşlik ediyor. Performans olarak fiyatına oranla gerçekten başarılı bir telefon diyebilirim. Kamera kısmında 50 megapiksel ana kameramız f1.8 diyafram açıklığına sahipken Full HD 30 FPS videolar çekebiliyoruz. 5 megapiksel ultra geniş, 2 megapiksel makro kamera da var. Ön tarafta da 13 megapiksellik bir kamera varken 5000 mAh batarya ve 25 Watt hızlı şarj desteğiyle beraber geliyor. Ve Galaxy A24 şu anda 8200 TL ve vergi indirimiyle beraber de 4600 TL'ye rahat bir şekilde alabileceğiz. Listemizin 3. sırasında da benim fiyat performans açısından A24'ten biraz daha başarılı bulduğum Realme 10'u görüyoruz.
Tasarım yönünde Realme 10'a baktığımız zaman rakiplerinden farklı özgün bir tasarımla geldiğini söyleyebilirim. Tasarım olarak güzel ama arka kapak fazlasıyla parmak izi bırakıyor. Hem arka kapağımız hem de çerçeveler plastik bir yapıya sahip. 6.4 inç Super AMOLED ve 90 Hz tazeleme hızı bu ekranda kullanılmışken Full HD Plus çözünürlükle de ekran deneyimi fiyatına oranla fazlasıyla başarılı.
Burada hem renkler açısından hem de keskinlik açısından gerçekten iyi bir ekranla karşılaşıyoruz. Akıcılık konusunda da 360 Hz dokunma hassasiyetiyle ekranımız gerçek anlamda tepkisel bir şekilde çalışıyor. Telefonu kullanırken keyif veren bir deneyim aldığımızı söyleyebilirim. Donanım tarafında yeni nesil bir MediaTek işlemciyi görebiliyoruz. MediaTek Helio G99 Realme 10'da bulunurken 6 nanometre olan bu işlemcimiz oyun performansı tarafında da düşük orta grafik arasında PUBG, Call of Duty Mobile gibi oyunları 60 FPS'te gayet güzel bir şekilde açabiliyor. Stabilite açısından da bize fazla sorun çıkarmayan bir işlemci. Oyunlarda FPS dalgalanması çok nadir diyebilirim. Isınma konusunda da Helio G95'ten daha başarılı. Kamera tarafına baktığımızda da fotoğraf çekim kalitesi de yeterli düzeyde. Video tarafında Full HD 30 FPS videolar çekebiliyoruz. Ön tarafta da 16 megapiksel f2.45 diyaframlı bir kamera bulunuyor. 5000 mAh batarya 33 Watt hızlı şarjla beraber gelirken Android 12 ve Realme UI 3.0 arayüzü ile gelirken arayüz konusunda hem sade, kullanımı kolay, bunun haricinde akıcı ve bug'lardan uzak kaliteli bir arayüze sahip.
Ve Realme 10'u da 8 GB RAM 128 GB depolamayla şu an için 8700 TL'ye alabilirken vergi indirimiyle 4800'e alabileceğiz. Listenin son sırasında da bence 9500 altında bence her yönüyle en dengeli telefon Honor X9A'yı görüyoruz. Tasarımsal açıdan baktığımızda özellikle ön taraftan hiç de orta segment bir cihaz gibi gözükmüyor. Yani burada A34 ile de diğer rakipleriyle de kıyasladığımda ekran kasa oranı, buradaki hafif kavisli yapı gerçekten cihazı bir kademe daha yukarı çıkartıyor. Apple Park'a benzeyen kamera modülü, buradaki Honor yazısı da gerçekten cihazı oldukça şık bir hale getiriyor. Baktığımızda hem önden hem de arkadan güzel bir cihazla karşı karşıyayız. Tasarımsal açıdan açıkçası ben gayet beğendim. Malzeme yapısı olarak da hem arka kapak hem de çerçevelerde plastik bir yapıyı görebiliyoruz. 7.9 mm kalınlık ve 175 gramlık ağırlıkla da tek elle uzun süreler kullansak dahi hiçbir şekilde elimizi yormuyor. Ekran konusunda da oldukça kaliteli bir ekranla beraberiz. 6.67 inç AMOLED Full HD Plus ve 120 Hz tazelemenin yanında 10 bit renk derinliği gibi gerçekten üst seviye özelliklerle beraber geliyor. Burada orta segment bir işlemciyle karşılaşıyoruz. Snapdragon 695 Honor X9A'da kullanılmış. Bu işlemciye baktığımız zaman Snapdragon 732G ile 778G arasında diyebilirim. Fakat bir Dimensity 1080 veya 778G kadar başarılı bir işlemci de değil. Tam olarak orta seviye bir işlemci. Oyunlarda da en fazla 40-45 FPS bandında bir deneyim verebiliyor. 8 GB RAM ileride gelecek olan güncellemeler için de önemli bir avantaj. Ama eğer telefonu oyun odaklı, performans odaklı alacaksanız, yani aldığım zaman 4-5 uygulamayı aynı anda açayım, hiçbir şekilde tekleme, Yavaşlama, donma problemi yaşamayayım. Bunun haricinde oyunlarda da en üst grafiklerde 60 FPS oynayayım gibi bir beklentiniz varsa Honor X9A kesinlikle size göre değil. Ancak bu noktada 695'in de önemli avantajları bulunuyor. 695'in en önemli avantajı kesin bir şekilde batarya verimliliği diyebilirim. Kameralara baktığımız zaman da ana kameramızda 64 megapiksel ve f1.8 diyafram açıklığını görebiliyoruz. Bu kamerayla beraber oldukça güzel sonuçlar ortaya çıkartıyor. Kamera konusunda ışık yeterli olduğunda gayet tatmin edici kareler yakalayabiliyoruz. Hem renk doygunluğu ve keskinlik yönünde de kaliteli fotoğraflar çekebiliyoruz. Aydınlık ortamlarda dışarıda çektiğimizde kalite kesinlikle daha yüksek ama yardımcı kameralar ana kamera kadar iyi sonuçlar veremiyor. 5 megapiksellik ultra geniş açı ve 2 megapiksel makro kameramız var. Videolarda da Full HD 30 FPS çekebilirken ön kamerada 16 megapiksel ve f2.5 diyafram açıklığına sahip. Video performansında da Ace ile beraber güzel videolar çekebiliyoruz. 5100 mAh'lik batarya ve 40 Watt hızlı şarj desteğiyle beraber geliyor. Batarya performansı olarak Honor X9A bu fiyat bandındaki en güçlü cihazlardan biri ve Honor X9A'nın fiyatı da şu an için 9200 TL. Vergi indirimiyle birlikte de 5100 TL'ye Honor X9A'yı alabileceğiz ve vergi indirimiyle bir telefon alacaksanız bu liste haricinde başka hiçbir telefona bakmanıza gerek yok. Şimdi son bir özet geçip hangi cihazı almak daha mantıklı değerlendirme yaparsam, eğer performans sizin için birinci öncelikse bu noktada Realme 10 en mantıklı tercih diyebilirim. Ancak hem performans hem de kamera anlamında iyi bir cihaz istiyorsanız da Redmi Note 10s en iyi seçeneklerden biri. Bunun dışında tasarımı, ekranı, bataryası ve genel olarak sunduklarıyla da Honor X9A listenin en iyi cihazı diyebilirim. Açıkçası öğrenciyseniz vergi indirimiyle bir telefon almayı düşünüyorsanız Honor X9A bence en mantıklı seçeneklerden biri. Listedeki tüm telefonları alabileceğiniz güncel satın alma linkleri de açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan rahatlıkla alabilirsiniz. Burada en çok önerdiğim Redmi Note 10 Pro'dan bahsetmedim. Bunun maalesef tek bir sebebi var. O da Note 10 Pro'nun fiyatı. Vergi indirimi açıklanmadan önce Redmi Note 10 Pro'yu 9300 bandında rahatlıkla bulabiliyorduk. Ancak şu anda fiyatları 9500'ün üstüne çıkmış durumda. Yani vergi indiriminden Note 10 Pro'da yararlanamıyoruz. Ayrıca eğer yetişirse gün içinde vergi indirimiyle en iyi laptoplar videosu da gelecek. Onu da kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Peki sizce vergi indirimiyle hangi telefon alınır? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Ben Ozan ve bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.